E, burası hala şey koruma altında.
İlginç.
Bu duvarda geçen ayki yağmurlarda e, biraz göçmüştü istinat duvarı.
Şeyi bilir misiniz? Bu kapı kollarının bir anlamı varmış. Şimdi bizde sadece büyükler var.
Evet.
Çok eskiden bir küçük bir büyük olurmuş.
Evet.
Evet.
Küçük alan tokmakla çalındığında anlaşılırmış ki bir kadın ziyaretçi var dışarıda. Büyük tokmakla çalındığında bir bey geldi ziyarete.
Bir de sayıları varmış.
Bir, biri aşağıda biri yukarıda sayıları var.
Evet. Evet.
Evet.
<laughs>
İşte e, kaç kez vurunca diyormuş ki şu geliyor.
Buyurun.
Evet. Oo, Tayfun Bey.
Şimdi cep telefonu var. Gelmeden önce görebiliyoruz.
Kapıdayım, aç kapıyı.
Evet.
<laughs> Kapıyı bile.
Önce sizi bahçeyi gö- göstereyim, sonra oturalım, hemen ısınalım.
Peki.
Isınalım vallahi üşüdük.
Evet, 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 evet.
Burası konağın en güzel yeri, bahçemiz.
Hmm.
Oo.
Evet.
Burada yazın e, pazar günleri kahvaltı yapıyoruz. Açık büfe kahvaltı ve kahvaltı sonrasında da mutlaka bir konuğumuz oluyor. Ya bir müzik ya bir dinleti, kültürel mirasla ilgili bir söyleşi oluyor. E, şu gördüğünüz alanda da çocuklarla Arkeopark etkinliğimizi yapıyoruz. Çocuklara önce içeride bir sunum yapıyoruz. Antandros, arkeoloji, arkeolog nedir? İda Dağı'nın mitoslarını anlatıyoruz. Sonra buraya gömülen malzemeleri çıkarmalarını istiyoruz ve onların ne olduğunu araştırıyorlar. Ücretsiz yaptığımız bu etkinlikle şu ana kadar yaklaşık bin üç yüz çocuğa ulaştık. bin üç yüz çocuğa kültürel miras eğitimi verdik. Ee, zaman zaman konserlerimiz oluyor. Konakta da sürekli Edremit Halk Eğitim'le birlikte kurslarımız oluyor. Hediyelik eşya, el sanatları, işte müzik, nefes, yoga, kitap kulübümüz var filan filan. Evet.
Burada aslında her şey çok keyifli geçiyor. üç yüzün üzerinde e, üyemiz var. E, söylemiştir Gülçin Hanım. Yani Türkiye'de üç yüz elli civarında sivil toplum kuruluşu, kuruluşu var kamu yararına çalışan. Balıkesir'de dokuz tane bölgede sadece biz varız. E, buradaki elde ettiğimiz çaydan, kahveden, konser, pazar kahvaltılarından vesaire falan iki sene öncesine kadar e, kazı alanındaki e, bekçi maaşlarını karşılıyorduk. Ama pandemi belimizi bükünce mecburen e, belediyelere müracaat etmek zorunda kaldık.
Oraya.
Sağ olsun Balıkesir Büyükşehir Belediyesi şu an o konuyu finanse ediyor.
Evet.
E, yazın çok keyifli oluyor. E, üyelerimiz hepsi e, çoğu şey e, Zaten biz üye olana şey diyoruz, yani etinden sütten faydalanırız diyoruz. Hocalar, öğretmenler, kimi öğretmen geliyor burada e, ders veriyor, nefes dersi veriyor. Kimisi geliyor folklor dersi veriyor. Bir diğeri e, sikke koleksiyoncusu, e, uzun süre seminer veriyor hocalar, ekonomi üzerine, sağlık üzerine.
Seminer veriyor. Evet. Yazın sizi de bekleriz.
Yani kahvaltıdan sonra saat on iki gibi bir, bir saat sıkmayacak şekilde şey var.
Buyurun.
Mesela Nevzat Kalender vardır. Ee, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın kemancılarından. Akçay'da yazlıkları var. Gelir burada şey yapar. Ee, bir, birkaç kere kahvaltı sonrası veya konser verir.
E, Balmek, yani Balıkesir'deki meslek edindirme kurslarındaki öğretmenler aracılığıyla yapıldı. Hmm. Ve renkler Antandros'un mozaik renkleridir. Bu da çedene, e, çitlenbik ağacından yapılır. Çok eski, iki bin yıl önceki bir çocuk mezarından e, çıkan e, amulet. Şöyle çapraz bir şey, uğur getirdiğine inanılan bir şey. Şu halen yapılıyor bakın. E, bazı yörelerde kullanılıyor, nazarlık olarak kullanılıyor. Göz boncuğu da var. Biz de bunu Antandros kolyesi olarak yaptık.
Farklı yazarların farklı dönemlerde gelip işte e, hem tanıtım amacıyla verdiği kitaplar da yine orada. Onlar da derneğe gelir amaçlı şey yapılıyor, e, satıyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi konak bin sekiz yüz elli yıllarında e,
Evet.
Bir saniye, bir saniye.
e, tekrar hoş geldiniz. E, papazın konağı, papazın evi olarak geçer burası. bin sekiz yüz ellilerde yapılmış e, Rum konağıdır. Rum konakları, Rum tarzı konaklar direkt kapı sokağa açılır, caddeye açılır. E, Osmanlı tarzı konaklarda ise bina biraz daha geride kalır. Ana giriş kapısı, ondan sonra bir bahçe, arkasından konak başlar. E, bin dokuz yüz on dört on beş mübadele döneminde e, Midilli'deki zengin Abdullah Efendi bak, bakıyor ki orası e, Yunanlara geçecek ve burası Türklerde kalacak. Bu sefer e, papazla beraber mal takasına giriyorlar. E, papazla Trampa'yı yaptıktan sonra burası Abdullah Efendi Konağı olarak anılmaya başlıyor. E, Abdullah Efendi geldikten sonra birkaç e, ana değişiklik yapıyor. Yukarı çıkarken göstereyim. Kapılar e, giriş kat e, şey için, hizmetler için ayrılmıştır. Orta katta misafirler için ayrılmıştır. Bu gördüğünüz yatay kapı akşam kapandığı zaman hizmetlerle e, misafirleri birbirinden ayırır. E, hem ısı hem de e, şeyi e, e, muhafazakar bir e, koruma <laughs> sergiliyor şeyde. Her tavan birbirinden farklıdır. E, odaların her tavanı birbirinden farklıdır.
Bir saniye.
Buyur.
Odalardaki her tavan birbirinden farklıdır. E, tamamen el işçiliği olarak yapılmıştır. E, bu e, gördüğünüz kat e, misafir katı. Şu oda baş oda olarak geçer. E, kuzeydoğudaki oda baş oda olarak geçer. E, bu odanın bir özelliği şudur. İçeride göstereyim ben size. Burası hamama açılan e, kapı. Baş odadaki misafir artık bir bayan, e, öğretmen olabilir veya subay olabilir. Hamamı kullanmak istediği zaman e, bu kapıdan giriyor, arkasında bir kapı daha var. Yan taraftan dolaşıyor. O kapıyı arkadan kapatıyor ve hamamda istediği gibi kullanıyor. Banyosunu yapıyor vesaire falan filan. İşi bitince o yandaki kapıyı aralıyor. Bu iki kapıyı kapatıyor. Mahremiyeti sağlamak adına e, bu buradaki baş misafire e, tanınan bir imtiyaz bu. E, o kapıyı aralık gören diğer misafirler ondan sonra şey yaptı. Misafir dediğimiz askerler, seyyahlar, tüccarlar, e, gelip geçen öğretmenler, e, bölgenin en büyük evi burası olduğu için, en zengin e, ve aydın insanı da Abdullah Efendi olduğu için sürekli bir misafir şeyi varmış, trafiği varmış. Orta katı misafirlere ayırmış. Hem burada bir kapı var, hem de e, kendi yaşam alanına girdiği zaman bir kapı var. Orası bizim idari sekreterimizin odası. Buyurun yukarıya. Abdullah Efendi'nin kendi yaşam alanı. Ee, baş odası yine kendisine ait burası. Pembe oda kızının odası, mavi oda oğlunun odası, bu şekilde şey yapmış. Yine tavanlar her biri birbirinden farklıdır. Bu katta diğerlerinden farklı olarak böyle buyurun göstereyim size, bu odada yine anlatayım. Pencerelere separatörler koymuş Abdullah Efendi. İçeriden dışarısı rahat görünsün, dışarıdan içerisi görünemesin diye bu separatörleri koyuyor. Hanımlar dışarıyı daha rahat izlesin diye. Tavandaki aydınlatma pencereleri bunlar yuvarlak olarak seçilmiş. Genelde kıyı bölgelerindeki e, aydınlatma pencere konaklardaki e, gemicilere atfen lumboz gibi, kamera şekli gibi yapılmıştır. E, yine kendi baş odadaki e, hamam girişi burada da var. Şöminesi var. E, bu şekilde. Diğer odalarda ise e, dolapların içinde aynı Kastamonu'daki veya Safranbolu'daki konaklardaki gibi e, gusüllük denen alanlar mevcutmuş. Ama bin dokuz yüz seksenlerde kötü bir e, şeyden sonra, tadilattan sonra
Bu topraklarda bir yenileme olmuş mudur?
tabii hiç yenileme yok.
Ta-, tabanda da şey diyor.
Yani o kadar sene.
Sadece bunlarda şey var, e, gusüllük varmış ama şey olmuş. Ayrıca burası, Gülçin'in bahsetmiştir. E, Abdullah Efendi bin dokuz yüz on beşte geldikten sonra hayat burada bin dokuz yüz kırk beşlere kadar devam etmiş. E, ama e, Nişantaşı'nda da bir ev var. E, Abdullah Efendi. Çocuklar burada ilkokul, ortaokul okuduktan sonra liseyi, üniversiteyi Nişantaşı'nda okuyor ve daha çok akademisyen olarak kalmışlar ve şey yapmamışlar artık, dönmemişler tekrar Altınoluk'a. Genelde İstanbul'da veya işte yurt dışında yaşamışlar. Ee, böyle olunca burası bir süre atıl kalmış. Zeytin amelelerine falan yataklık yapmış, kapıları falan kırmış vesaire falan. Ee, bin dokuz yüz ellilerde e, ailenin e, ileri gelenleri e, hükümete bağışlamışlar kültür amaçlı kullanılması amacıyla konağı. Yani satmak yerine e, böyle bir amaçla kullanılsın diye. E, bir süre korumuş, seksenlerde çok kötü bir tadilat geçirmiş. Mesela sıva üstü olan elektrik e, lambaları, e, tesisatı vesaire falan, bunları dışarıdan gider. E, hatırlarsınız eski evlerde. E, içeri almış falan. Bir tavan e, makine işine döndürülmüş. Böyle kötü bir dönem atlatmış ama e, o şekilde şey yapmış. Geniş bir üye kadromuz var. E, bu kadro içinde işte resim hocası gelir burada resim kursu verir. E, biz oradan minik bir bağış karşılığında e, hocamız ücret almasa bile küçük bir bağış alırız e, üyelerimize. Biz o üyelerle de e, gelirlerle de şey kazanın giderlerine destek veririz. Biz yönetim kurulu olarak gazla çalışırız. Herhangi bir maaş veya e, dernekten gelir almamız söz konusu değil. Zaten yok öyle bir potansiyeli. Manzaramız da budur. Böyle şahane bir manzaramız vardır. Ee, burada evlerin olmadığını ve tamamıyla zeytin ağaçlarının olduğunu hayal edin. Bir de öyle bakın. Ben gelip geçerken İstanbul'da yaşıyordum. Burayı çok sevdim ve kaldım.
Evet.
<laughs>
Evet, çok güzel.
Daha iyi orayı da görmüş olursunuz aslında.